Önümüzdeki salıyı çarşambaya bağlayan gece Safer ayının son çarşamba gecesi. Kurban meselesi bu gibi sıkıntılı zamanlarda meşru edilmiştir, müstehap görülmüştür. Maddi imkanı müsait olanlar istedikleri, kendileri kesseler daha iyi olur. 60 parçaya bölmeleri uygun olur. Meşayih böyle beyan ediyor. Bu 60 parça, baş bile bir parça sayılır. Bu 60 parça tasadduk edilir, fakirlere infak edilir veya kendim dağıtamam kapı kapı, güvendiğim bir derneğe, vakfa, Kur'an medresesine verilir. Böyle bir hayırlar yapılabilir. Bu da beladan korunmanın en kolay yoludur. Bakir o bir sadaka ya da ben kurban kesecek gücüm yok. O zaman sadaka verilir. Çarşamba erken. Fakire, fukaraya, dernek, vakıf, İBAN, neyse nereye ne veriyorsan herkes kendi güvendiği yere versin.